Konuşan çay makinesi vardır. Sıcak suyunuz hazır, şimdi çayınızı demleyebilirsiniz der. Mesela bu çay makinesinin hem patenti hem seslendirmesi bana ait. Yani hem mühendisliğini yaptım hem sonra seslendirmesini yaptım. Ve bunlarda yüz binlerce ürün satıldı bu şekilde. Ben biraz klasik olabilir ama gerçekten hep şuna dikkat ettim. Ne yapıyorsam yapayım, içinde gerçekten tutkuyla duruyor muyum? Yani beni çok heyecanlandırıyor mu? Çünkü o beni heyecanlandıran bir işse ona olması gerekenin 3 mislini vermeye başlıyorum. Yani ben gece yatağa yattığımda da bir projeyi düşünebilirim. Cumartesi günü oturup bir kalem kağıt alıp da çalışabilirim. Yeter ki çok tutkulu olayım o işe. Değişmek sancılıdır. Konfor alanından çıkmak gerektirir. Olduğunuz halinden daha farklı davranmak, daha farklı şeyler öğrenmek, bunları yapmanız gerekir. Ama oradan çıkabilmeyi becermenin verdiği mutluluk gerçekten bunların hepsine değer. Beyin çürümesi de bir kavram, brain rot'tu değil mi? Okudunuz mu onu? Hepimizin beyni çürüyor şu anda aşırı uyarandan dolayı. Katılıyor musunuz? Yani aynı anda 5 mecradan birden bilgi alıyoruz. Instagram, YouTube, TikTok. Değil mi? Geldik bir de burada Mehtap'ı dinliyoruz her yerden. Bunları mümkün olduğunca süzüp, tamam mı? Süzüp sizin için en işe yarayacak olan şeyi biraz daha fazla zaman ayırmaya çalışın. İnanın çok faydasını göreceksiniz. Mümkün olduğunca nereye doğru gitmek istiyorsanız sadece o içeriği tüketmeye dikkat edin. Bunu da ölçün. Günümün ne kadarını benim hiçbir zaman işime yaramayacak olan bilgilere maruz kalarak geçirdim.